İran ve İsrail'in karşılıklı tetikte oldukları bir dönemdeyiz. İsrail tarafı gemi olayından sonra İran'a iyice bıçak bilemiş durumda. İsrail, İran'ın sadece kendileri için değil, tüm dünya için bir tehdit olduğunu söylüyor. Ne kadar doğru peki bu? Ne yani? İşinize gelmeyeni ortadan mı kaldıracaksınız? Allah zalimi zalime musallat edermiş. Buradan bir pay çıkaran çıkardı bile. Gelin biz bu detaylara doğru bir yolculuğa çıkalım. Videoya geçmeden önce beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Bu benim için çok şey ifade edecektir. Şimdiden teşekkür ederim Derin Tanık ailesi. İran'ın Arapça yayın yapan devlet televizyonu Al-Alam, Umman açıklarında İsrail gemisine saldırının Tel Aviv yönetiminin Suriye'de İran hedeflerine yönelik saldırılarına misilleme olarak düzenlendiğini ifade etti. Haberde saldırıya dair ayrıntı verilmezken, İsrail'in Suriye'nin Kusayr ilçesindeki Eldaba Havaalanı'na yönelik saldırısına karşılık Umman açıklarında İsrailli şirkete ait bir petrol tankeri hedef alındı ifadesi kullanıldı. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade, İsrailli nakliye şirketlerine ait geminin Hint Okyanusu'nda uğradığı saldırıda İran'ın parmağı olduğuna ilişkin iddiaları yalanladı. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü açıklamasında, Siyonist rejim İsrail gemisine yönelik saldırıda Tahran'ın parmağı olduğuna dair ithamlarından vazgeçmelidir. Bu yöndeki açıklamaları ve ithamları kınıyoruz. İsrail gittiği her yere istikrarsızlık ve terör götürmüştür ifadelerini kullandı. Dün İsrailli iş insanı Eyal Ofer'in sahibi olduğu Londra merkezli Zodiac Maritime Denizcilik Şirketi tarafından yapılan açıklamada, Tanzanya'dan Birleşik Arap Emirlikleri'ne giderken Umman açıklarında saldırıya uğrayan gemide biri İngiliz, biri Rumen olmak üzere iki mürettebatın hayatını kaybettiği duyurulmuştu. İsrail Dışişleri Bakanı Yair Lapid saldırıdan İran'ı sorumlu tutmuştu. İsrail ile İran arasında karşılıklı olarak ticaret gemilerine yönelik sabotajlar sürerken bu durum iki ülke arasında adı konulmamış deniz savaşı olarak yorumlanıyor.
İsrail Başbakanı Naftali Bennett, Tahran yönetimine gözdağı vererek ülkenin İran'a karşı tek başına harekete geçebileceğini söyledi. İsrail Başbakanı Naftali Bennett, İsrail ordusunun Kuzey Komutanlığı'nı ziyaretinde 29 Temmuz'da İsrailli şirkete ait gemiyi hedef alan saldırıya ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Söz konusu saldırıyla ilgili İran'ı suçlayan Bennett, İran'ın gemiye saldırısının hemen ardından istihbaratımızı Amerika, İngiltere ve diğer ülkelerdeki dostlarımızla paylaştık. Olayın arkasında kimin olduğuna dair kimsenin şüphesi olmasa da emin olunması için somut deliller sunduk dedi. Bennett açıklamalarıyla Tahran yönetimine gözdağı vererek şöyle devam etti. Gemi ve İran konusunda dünyayı bir araya getirmek için çalışıyoruz. Ama aynı zamanda yalnız hareket etmeyi de biliyoruz. İranlılar Tahran'da barış içinde oturmanın ve oradan tüm Orta Doğu'yu yakmanın imkansız olduğunu anlamalı. Bitti. İsrailli iş insanı Eyal Ofer'ın sahibi olduğu İngiltere merkezli Zodiac Maritime Denizcilik Şirketi'ne MT Mercer Street isimli gemi 29 Temmuz'da Tanzanya'dan Birleşik Arap Emirlikleri'ne giderken Hint Okyanusu'nda saldırıya uğramış, iki mürettebat hayatını kaybetmişti. Tel Aviv yönetimi saldırının arkasında İran'ın olduğunu ileri sürdü. İran Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Said Hatipzade ise bu iddiaları reddetti. İsrail Savunma Bakanı Benny Gantz, Tahran yönetiminin bölgede saldırganlaştığını belirterek ülkesinin İran'a karşı bir an önce harekete geçmesi gerektiğini belirtti. İsrail Savunma Bakanı Benny Gantz, İsrail Meclisi'nde yaptığı konuşmada 30 Temmuz'da İsrailli şirkete ait gemiyi hedef alan saldırıya ilişkin değerlendirmelerde bulundu. Biri İngiliz, diğeri Romanya vatandaşı iki mürettebatın hayatını kaybettiği saldırıyla ilgili İran'ı suçlayan Gantz, İran'ın bölgedeki ve denizlerdeki saldırganlığı yoğunlaşıyor. Tam da bu nedenle sadece nükleer bir ordu program için çabalamakla kalmayan, aynı zamanda tehlikeli bir silahlanma yarışına ve Orta Doğu'da istikrarın çökmesine yol açan İran'a karşı hemen şimdi harekete geçmemiz gerekir ifadesini kullandı. İran'ın sadece İsrail değil tüm dünya için bir tehdit oluşturduğunu ileri süren Gantz şunları söyledi. İsrail vatandaşlarını korumak için çeşitli araçlara ve seçeneklere sahibiz. Bize zarar vermek isteyenlerle hesaplaşacağız. İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani, 2013 yılında göreve başladığında önünde savaş ve barış seçeneğinin olduğunu belirterek müzakerelerle savaşı önlediklerini belirtti. Ruhani, Cumhurbaşkanı olarak İran Devlet Televizyonu'na verdiği son röportajında nükleer anlaşma, dünya ile ilişkiler ve ülke içindeki gelişmelerle ilgili değerlendirmelerde bulundu. Paris'e yaptığı ziyarette eski Fransa Cumhurbaşkanı François Hollande'yi kendisine 5+1 ülkeleri olarak İran'a karşı kesin savaş kararı almıştık. Ancak siz göreve gelince ve müzakere için hazır olduğumuzu ilan edince savaştan vazgeçtik dediğini aktaran Ruhani, göreve başladığımda önümüzde iki yol vardı. Ya dünya ile savaşa girecektik ya da barış yapacaktık. Çözüm diplomasi ve müzakeredir. Müzakereler savaşı önledi ifadelerini kullandı.
Nükleer anlaşmada 5+1 ülkeleriyle görüştüklerini fakat gerçekte Amerika ile müzakere ettiklerini kaydeden Ruhani, bugün de esasında Amerika ile konuşuyoruz. Viyana'da 4+1 ülkeleriyle konuşuyoruz ve Amerika ile görüşmüyoruz. Ancak gerçekte müzakerelerin diğer tarafı Amerika'dır dedi. İran'da meclisin yaptırımların kaldırılması ve İran ulusunun çıkarlarını koruması için Stratejik Eylem Planı adıyla çıkardığı yasanın müzakerelerde anlaşmaya engel oluşturduğunu aktaran Ruhani şöyle devam etti. Yeni hükümette meclisin çıkardığı yasaya uyarsa sonuç alamaz. Meclisin yasası kriter olarak bu yakınlarda anlaşma olamaz. Amerikan yaptırımlarından sonra hiçbir ülke bizimle çalışmaya cesaret etmedi. Sadece nükleer programı müzakere ederiz dersek sonuçlarına da katlanmak zorundayız. Biz dünyaya sadece nükleer faaliyetleri konuşuruz dedik. Fakat bankalar sadece buna bakmıyor. Sonraki hükümetin en önemli gündemi müzakerelerdir. İlişki kurmaktan başka hiçbir çözüm yolu yok. Ruhani, sanal alem konusunda diğer organlarla farklı düşündüğünü ve ülkenin muhtelif kurumlarıyla yaşadığı kavgaları dile getirmeyeceğini sözlerine ekledi. İsrail'in Birleşmiş Milletler nezdindeki daimi temsilcisi Gilad Erdan, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde uluslararası sularda güvenliği tehdit eden bir devlet olduğu suçlamasıyla İran'ın kınanması ve aleyhinde yaptırım uygulanmasını istedi. İsrailli Büyükelçi, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne sunduğu resmi şikayet dilekçesinde, 29 Temmuz'da Tanzanya'dan Birleşik Arap Emirlikleri'ne giderken Hint Okyanusu'nda düzenlenen saldırı sonucu Mercer Street adlı geminin iki mürettebatın öldürülmesinden İran'ı sorumlu tuttu. Söz konusu saldırının İran'ın açık denizlerde işlediği terörün bir başka örneği olduğunu belirten Erdan şu ifadeleri kullandı. İran'ın küstah ve canice eylemleri Birleşmiş Milletler Sözleşmesi'nin ve uluslararası hukukun ciddi bir ihlalini teşkil ediyor ve sadece uluslararası denizcilik ve seyir sefer güvenliğini tehdit etmek ve küresel ticareti bozmakla kalmıyor. Aynı zamanda oldukça değişken bölgeyi daha da istikrarsızlaştırıyor. Erdan şikayetinde ayrıca İran'ın bölgenin her köşesinde bulunan terör örgütlerinin işlediği ihlallere karşı Birleşmiş Milletler'in eli kolu bağlı kalmaması gerektiğini kaydederek İran'ın kesin bir şekilde kınanması ve bu çirkin eylemi işleyenlerin cezalandırılması çağrısında bulundu. İsrailli şirkete ait bir gemi 29 Temmuz'da Tanzanya'nın Birleşik Arap Emirlikleri'ne giderken Hint Okyanusu'nda saldırıya uğramış ve mürettebattan bir İngiliz ve bir Rumen vatandaşı hayatını kaybetmişti. Saldırıda birer vatandaşları ölen İngiltere ve Romanya'nın yanı sıra Amerika ve İsrail'in de failin İran olduğu sonucuna vardıkları açıklanmıştı. İsrail gemisinin Umman'da saldırıya uğramasının ardından Tel Aviv yönetimi İran'a saldırı düzenlemeye hazırlanıyor.
İsrail gemisinin Umman'ın Dukum limanının 175 mil açığında saldırıya uğramasının ardından İsrail, Amerika ve İngiltere'den İran'a misilleme yapmak için onay aldı. İki mürettebatın öldüğü saldırı için İsrail, İran'ı sorumlu tuttu. Kuveyt merkezli El Ceride gazetesinin haberine göre İsrail saldırı sonrasında İran'a misillemeye hazırlanıyor. İran'ın bu kapsamda Amerika ve İngiltere ile istişareler yürüttüğü ve misilleme için onay aldığı ifade ediliyor. MEPA News'te yer alan habere göre İsrail, İran'a ait bir limanı veya bir savaş gemisini vurmayı planladığı öne sürülüyor. Böylece bu bilgiler eşliğinde bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.